E-zayıflama.
Vücutta stres, dopamin ve serotonin hormonuyla dengelenmektedir. Aslında dopamin hormonunu içeren herhangi bir besin bulunmamaktadır. Ancak beynimizde dopaminin üretimini arttıran besinler vardır. Mesela badem, ceviz gibi yağlı tohumlar, avokado, sağlıklı yağ içeren, özellikle somon gibi yağlı balıklar stresi azaltmada çok önemlidir. Serotonin hormonu da bildiğimiz gibi mutluluk veren, enerjimizi yükselten hormonlardan birisidir. %95 oranında bağırsaklarımızdan sentezlenmektedir. %5'i beynimizden salgılanmaktadır bunun. Bunun içinde yine sağlıklı yağ asitleri içeren ceviz, fındık, badem gibi E vitamini içeren besinler de aynı zamanda serotonini arttırır. Besinler dışında spor yapmak da yine aynı şekilde hem diyeti destekler hem de stresimizi azaltarak serotonin hormonunu arttırır.